Merhaba arkadaşlar. Bilindiği üzere üniversitelerde akademik personel alımı belli bir prosedüre, mevzuata göre yapılır. Yükseköğretim Kurulu tarafından çıkarılan yönetmelikler bu alandaki 2547 sayılı yasa bu konuda belirleyici ilkeleri ortaya koymuştur. Üniversiteler kendi ihtiyaçlarını, taleplerini belirleyerek belli prosedürler dahilinde Yükseköğretim Kurulu'ndan izin alarak kadro ilanına çıkarlar. Bunlara biz akademik ilan adını veriyoruz. Bunlar doçent, profesör, doktor öğretim üyesi gibi akademik unvanlar olabileceği gibi aynı şekilde araştırma görevlisi ilanı, öğretim görevlisi ilanları da benzer ilke ve kurallara sahiptirler. Bugün bu videomuzda sizlere akademik ilanlarda aranan özel şartlarla ilgili bir tespiti sizlere aktarmak istiyorum. Bilindiği gibi üniversitelerde akademik kadroya atanabilmek için üniversitenin o kadroyu ilan etmiş olması ve başvuran adayların da ilanda belirtilen şartları taşıyor olmaları gerekir. Bu bir zorunluluktur. Çünkü bu zorunluluğu karşılamayan aday zaten ilgili ilana başvuru yapamayacaktır. Akademik personel ilanları resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girer. Üniversitelerin ilan taleplerini resmi gazeteye bildirmesini takiben resmi gazete bu ilanları çıkarır ve yayınlanır. Bu ilanların resmi gazetede yayınlanmasının anlamı da herkese açık oluşu anlamındadır. Yani bir ilan resmi gazetede yayınlanıyorsa bu ilan herkese açıktır. Herkes başvurabilir anlamına gelir. Aksi takdirde resmi gazete yayınlanmasının herhangi bir anlamı kalmaz. Benzer şekilde üniversiteler akademik personel ilanlarını resmi gazete yayınlandıktan sonra kendi web sayfaları üzerinden de yayınlanır. Dolayısıyla akademik ilanları takip edebileceğiniz iki adres, birisi resmi gazetedir, biri de üniversitelerin kendi web sayfalarıdır. Bazı üniversiteler bu ilanları web sayfasının ana sayfası üzerinden duyururken bazıları da personel daire başkanlığının sayfaları üzerinden duyurabilmektedir. Her akademik ilanda bir de başvuru takvimi yer alır. Yani çıkan bu ilana ilgili şartları taşıyan arkadaşlarımızın ne kadar zamanda ya da hangi tarihler arasında başvuru yapabileceği bu ilanda belirtilir. Özellikle öğretim görevlisi ve araştırma görevlisi ilanlarında bu takvim daha detaylı olarak ifade edilmiştir. Tarihi olarak netleştirilmiştir. Ama öğretim üyesi ilanlarında genelde 15 günlük süre verilir ve denilir ki 15 gün içerisinde bu ilana başvurmak zorundasınız. Benzer şekilde ilanlarda ne şekilde başvuru yapabileceğiniz de belirtilmiştir. Bazı üniversiteler online, dijital ortamda başvuru alırken bazıları ise yüz yüze posta yoluyla başvuruları kabul edebilmektedir. Bu üniversitelerin altyapısına, imkanına göre farklılık arz ediyor. Siz hangi ilanı takip ediyorsanız o ilanda istenen şartlara göre başvurmanız gerekir. Peki şartlar nedir? Bu tabii ki bir ilan çıktığı zaman o ilanda aynı zamanda o ilan için, kadro için istenen genel ve özel şartlar belirtilir. Genel şartlar üniversitelere göre değişiklik ifade etmez. Çünkü genel şartlar daha çok yasa ve yönetmeliklerle belirlenmiştir. Bu yasa ve yönetmelikler her üniversite için bağlayıcıdır. Başta 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndaki memur olabilmeye aykırı bir engelin olmaması olmak üzere 2547 sayılı kanunda ilgili kadro ile ilgili istenen gereklilikler, benzer şekilde ilgili yönetmeliklerde aranan şartlar ve gereklilikler genel şartları oluşturur ki ve bunu o kadroya başvuracak tüm adayların taşıyor olmaları gerekir. Şimdi özel şartlara gelince değerli arkadaşlar, işte bu farklılık burada başlıyor. Her üniversite kadronun mahiyetine, şekline, biçimine göre istenen bazı spesifik özel koşullar olabiliyor. Zaten resmi gazete ilanı takip eden arkadaşlarımız görmüştür. Şartlar bölümünde işte deniliyor ki şu alanda ders verebilecek bir öğretim üyesi ya da şu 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 alanlarda çalışması olmak ya da dil belgesinden en azından dil yeterli olarak 90 ve üzerinde bir puana sahip olmak gibi bazı şartlar aranabiliyor. Bizim özel şart olarak ifade ettiğimiz konu budur arkadaşlar. Bu üniversiteye göre farklılaştığı için bazen subjektif kalabiliyor, bazen denetlenebilir olmayabiliyor, bazen kişileri tarif edici nitelikte olabiliyor. Oysa ki ilgili mevzuat bu tip bir ilana aslında izin vermiyor. Peki bu özel şartların bir dayanağı var mıdır? Neye göre üniversiteler özel şart arar? Yasalara aykırı mıdır? Evet, yasalarda aslında buna izin verilmiştir. Hem 2547 sayılı kanunda hem de ilgili yönetmeliklerde deniliyor ki üniversiteler hasıran akademik kaliteyi artırmak ya da o kadronun gerekliliklerini ifade etmek şartıyla herhangi bir adayı tarif etmeyen genel nitelikte akademik kaliteye dönük, başarıya dönük özel şartlar arayabilirler. Bu konuda üniversitelere yetki verilmiş. Mesela denilebilir ki ben şu alanda ders verdirmek istiyorum. Dolayısıyla benim alacağım elemanın şu alanla ilgili özellikleri taşıması gerekiyor diyor. Ama bu tabii ki herhangi bir adayı tarif edici nitelikte olmamalı. Aynı zamanda da denetlenebilir ve subjektif karakterin dışında olması gerekir. Eğer bir şart belli bir adayı tarif ediyorsa, bir adayın çalışmalarını işaret ediyorsa bu ilgili mevzuata aykırıdır. Bu şartın genel ve denetlenebilir nitelikte bir şart olması gerekir. Bazı üniversiteler de mesela araştırma görevlisi ilanlarında çok büyük üniversiteler, Boğaziçi gibi, ODTÜ gibi üniversiteler dil şartını daha yüksek tutuyorlar ve diyorlar ki bizim bu kadromuza başvuracak aday 90 üzerinde bir dil belgesine sahip olmak zorundadır deniliyor. Evet, bunun yasal dayanağı var. Kaliteyi yükseltmeye dönük olduğu için, akademik bir anlam taşıdığı için bu şartı taşıyan tabii ki herkes başvurabilecektir. Herkese açıktır. Ama en azından 90 ve üzeri dil puanına sahip olan adayların başvurması gerekir ki bu herhangi bir adayı tanımlamayan genel nitelikteki şartlar, bu şartlar aranabilir. Bunun hem yasalarda hem de yönetmeliklerde yeri var. Ama bazı özel şartlar var ki bu yasaya da yönetmeliğe de aykırı değerli arkadaşlar. Bu şartlar ise belli bir adayı tanımlayan, belli bir adayın yayınlarına atıfta bulunan ya da o yayınları isteyen ya da belli bir adayın doktora tezini ya da yüksek lisans tezini şart olarak arayan ilanlar mevzuata aykırıdır. Bazen bu tip ilanları da maalesef resmi gazetede görüyoruz. Her ne kadar bu yayınlanıyorsa da bu ilgili yönetmeliğe aykırıdır. Çünkü yönetmelikte bunun önüne geçilmiştir. Buna ilişkin bir tedbir, bir engel konulmuştur. Çünkü ilgili mevzuata uygun olmayan bir şart aynı zamanda yasal dayanaktan yoksundur. Şimdi mesela doktor öğretim üyesi, doçent ve profesör için ilgili yasada bu belirtilmiş 2547 sayılı kanunun 23C maddesiyle yine 2547 sayılı kanunun 23 ve 26. maddeleri öğretim üyesi kadrosuna atamada ne gibi özel şart aranabileceğini hüküm altına bağlamıştır ki bu bir yasa hükmüdür arkadaşlar. İşte zaten bu tip şartlar yasal dayanakla buraya alır. Deniliyor ki Yükseköğretim Kurumları doktor öğretim üyesi kadrosuna atanma için Yükseköğretim Kurulu'nun onayını almak suretiyle münhasıran bilimsel kaliteyi artırmak amacına yönelik olarak bilim disiplinler arasındaki farklılığı da göz önünde bulundurarak objektif ve denetlenebilir nitelikte ek koşullar arayabilirler. İşte özel şart dediğimiz şey budur arkadaşlar ki hem doçent profesör hem de doktor öğretim üyesi kadrosunda bu tip şartlar aranabilir. İlgili yasa üniversitelere bu alanda bir esneklik tanımıştır. Peki özel şartın niteliği ne olacak? Nasıl bir özel şart olması gerekiyor? Bir, belli bir kişiyi tanımlamamalı. Belli bir kişiyi tanımlayan, belli bir kişinin yayınlarının özel şart olarak konulduğu bir özel şart yasaya aykırıdır. Yasanın anlam ve muhtevasının dışına çıkar. İkincisi, bilimsel kaliteyi artırma amacı taşımak zorundadır. Onun için onun dışında bir anlam taşımamalıdır. Üçüncüsü de objektif ve denetlenebilir olmalıdır. Şimdi gelelim doktora tezi özel şart olarak aranabilir mi? Ya da bir adayın, başvuran adaylardan birinin yüksek lisans ya da doktora tezini bir üniversite özel şart olarak ilana koyabilir mi? Bununla ilgili yasa izin vermiyor değerli arkadaşlar. Yani bir adayın doktora tezi ya da doktora tezinin bir kısmı ilanda özel şart olarak aranamaz, aranmamalıdır. Bu ilgili yönetmeliğe açıkça aykırılık teşkil etmektedir. Bu da hangi yönetmeliktir? 9 Mart 2021 tarihli resmi gazetede yayınlanan bir yönetmelik. Bir hüküm, bir maddelik bir ilave yapılmıştır ilgili atama ilkelerine. O da nedir? Öğretim üyelerini yükseltme ve atama yönetmeliğinde değişik yapılmasına dair yönetmeliktir. Bu ona şöyle bir madde ekleniyor ve deniliyor ki ilana başvuru koşulu olarak adayların lisansüstü tez veya uzmanlık alan tezlerinin adlarının bir kısmı veya tamamı yazılamayacağı gibi ilanda sadece belli bir adayı tanımlayan özel şartlara da yer verilemez. Dolayısıyla buna aykırı her özel şart yasaya aykırıdır, yönetmeliğe aykırıdır. Evet, üniversitelere böyle bir esneklik, kolaylık verilmiş olmakla birlikte bunun bu yasa ve mevzuata uygun olması gerekir. Demek ki doktora tezinin tamamı ya da bir kısmı ya da belli bir adayı tanımlayıcı nitelikteki herhangi bir özel şart yasaya ve mevzuata aykırı bir şart. Konuya ilişkin görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.